Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel, lezzetli ev yapımı bir limonata yapacağız. Bunun için 2 tane limon, 1 tane portakalımız var. Bundan 2 litre limonata elde edeceğiz. Şimdi ben kabımın içerisine bir bardak şekerimi aldım ve bunun üzerine hazırlamış olduğum 2 tane limon ve 1 tane portakalın rendesini boşaltıyorum. Limonlarımı rendelerken beyaz kabuklarını fazla almamaya gayret gösterdim. Çünkü acılık vermesin diye. Beyazları fazla rendelerseniz bu sefer limonatanızın acı olmasını sağlarsınız. Ona dikkat edin lütfen. Portakalım da aynı şekilde çok fazla beyaz yerlerini almamaya çalıştım. Portakalı da ekşiliğini fazla biraz kırması için koyuyorum. Şimdi işlemimize başlayabiliriz. Limonu, kabukları birbirine yedire yedire ovalıyoruz. İlk işlemimize bu şekilde başlıyoruz.
Dur.
Bu şekilde 1-2 dakika kadar ovuyoruz. Şimdi limonlarımıza geldi sıra. Limonlarımızı da şu şekilde içerisine doğruyorum. Evet, diğerini de alıyorum. Bunu da aynı şekilde içerisine koyuyorum. Portakalımı da aynı şekilde içerisine koyacağım. Portakalı biraz daha küçük ebatlarda da yapabilirsiniz. Bu biraz büyük olduğu için. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle yapabilirsiniz mesela. Evet. Diğerini de aynı şekilde. Evet. Doğrama işlemimiz bitti. Şimdi bunları bu şekilde sıkarak şekerle beraber iyice ovuyoruz. Suyu çıkana kadar elinizde güzel bir şekilde sıkarak. Evet. Güzel bir şekilde ovuyoruz.
Ovma işlemimize 2-3 dakika bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi içerisine koyduğumuz ve iyice yedirdiğimiz limonlarımızı içerisinden bu şekilde sıkarak alıyoruz. Biraz sıkmaya özen gösterin. Bu işlemi hepsini alana kadar tekrar edeceğiz. Şimdi doğramış olduğum limonu ve portakallarımızı bir güzel ovuşturdum şekerle beraber. Onları içerisinden çıkarttım. Şimdi 2 litreye su eklemeye geldi sıra. 2 litre su ekleyeceğim. Bir taraftan da karıştırıyorum çırpıcıyla. Evet. Karıştırdım. 2 litre suyumuzu koyduk içerisine. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, ben süzgeçten geçirdiğim, sürahiye aldığım limonatalarımı bitirmiş bulunmaktayım. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Daha sonrasında yarım su bardağı da daha kadar şeker ekledim. Onu da söylemek istiyorum. Şekeri biraz az geldi. Afiyetle için. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.